Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir La Fontaine masalıyla karşı karşıyayız. Eskici ile zengin. Bir eskici varmış. Pabuç yamar, türkü söylermiş sabah akşam. Seyret için açılsın, dinle, gamın kasvetin dağılsın. Sicimi geçirdin mi deliye, değme keyfine. Mutlu erenlerden daha mutluymuş. Komşusu tersine asık yüzlüymüş. Ne türkü, ne doğru dürüst uyku. Para babasıymış adam, ne yapsın? İliklerine kadar altın dolu. Sabaha karşı tam dalacak, eskici başlamış türkü söylemeye.
Tanrı'nın işine bak, param var uykum yok. Neden yiyecek içecek satılıyor da uyku satılmıyor çarşı pazarda.
Böyle sızlanır dururmuş seninki. Bir gün konağına çağırmış eskiciyi.
Merak ettim Bay Kirkor, sizin yıllık kazancınız nedir?
Vallahi bayım, ben bütçeyi pek yıl üstüne kurmam. Bir günün hesabını ötekine karıştırmam. Her gün kendi ekmeğini getirir, bir yıl yaşar mıyız kim bilir.
Peki günlük kazancınız ne?
Gününe bakar, dün çok bugün az. Her gün iş olsa kazancım kötü sayılmaz. Ne var ki işsiz günler giriyor araya. Bizler boş oturduk mu fena. O bayramlar yok mu o bayramlar? Onlar yıkıyor bizi. Biri bitmeden öteki. Papaz efendinin de insafı yok ki. Her vaazında yeni bir aziz çıkarıyor ortaya. Her aziz de bayram istiyor bizden.
Ben de bir azizlik yapayım sana. Al şu 100 altını sakla bir köşeye. Bayram günlerinde bozdur bozdur ye.
Eskici bu kadar parayı rüyasında görmemiş. Bütün dünya 100 yıl geçinir demiş bununla. Koşmuş evine, gömmüş altınları mahzene. Onlarla keyfini de gömmüş meğer. Gayrı türkü mürkü ne gezer? Evine girince dünyamızın baş belası, kesilmiş adamın sesi sedası. Gel de uyuyabilirsen uyu. Türlü kaygılar sarmış başını. Sinsi kuşkular, boşuna korkular. Bütün gün göz tetikte, bütün gece kulak kirişte. Bir gürültü yapsa kedi, eyvah paralar gitti. Adamlıktan çıkmış bir çare. Sonunda koşmuş evine. Türküsünden kurtulan adamın
Of, al şu altınlarını geri. Elden gel uykumu, geri ver bana türkülerimi.
Bu da böyle bir La Fontaine masalıydı çocuklar. Kendinize iyi bakın.